Zafer Partisi için çarpıcı kehanet. Türkiye'nin en yükselen partisi olacak. Ünlü medyum Koray Aksoy'dan Zafer Partisi için çarpıcı kehanet, Türkiye'nin en yükselen partisi olacak. Türkiye siyasetinin son dönemdeki yükselen yıldızı Zafer Partisi, yalnızca siyasi analistlerin değil, medyumların da dikkatini çekiyor. Tanınmış medyum Koray Aksoy, Zafer Partisi ve lideri Ümit Özdağ hakkında çarpıcı kehanetlerde bulundu. Aksoy'a göre, Zafer Partisi'nin yükselişi kaçınılmaz, Ümit Özdağ ise Türkiye'yi feraha kavuşturacak bir lider. Marmara bölgesinin Yalova iline bağlı Çınarcık'ta yaşayan medyum Koray Aksoy, olağanüstü kehanetleriyle dikkat çeken biri olarak, telefonda dahi seslere dayanarak geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek hakkında akıl almaz doğrulukta öngörülerde bulunan Aksoy, bu yeteneğini nereden aldığı konusunda büyük merak uyandırıyor. Zafer Partisi'nin yükselişi medyum Koray Aksoy'un kehanetlerinde yer aldı. Medyum Koray Aksoy'un kehanetleri. Ünlü medyum Koray Aksoy, Türk siyasetinde son dönemde büyük bir çıkış yakalayan Zafer Partisi ve Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında dikkat çeken bir kehanette bulundu. Aksoy, son kehanetinde Zafer Partisi'nin çok kısa sürede büyük bir yükseliş göstereceğini öngörüyor. Aksoy'a göre, Ümit Özdağ'ın liderliğindeki parti, Türkiye'nin siyasi sahnesinde güçlü bir yer edinecek ve halkın güvenini kazanacak. Medyum Koray Aksoy'dan Zafer Partisi yorumu, Ümit Özdağ, Türkiye'yi feraha kavuşturacak. Zafer Partisi'nin Türkiye'nin en yükselen siyasi partisi olacağını ve Ümit Özdağ'ın liderliğinde büyük başarılara imza atacağını, özellikle ekonomik ve toplumsal alanda yaşanan sıkıntıların çözümünde Özdağ'ın önemli rol oynayacağına kehanette bulunan Aksoy, Ümit Özdağ süper bir lider ve Türkiye'yi feraha kavuşturacak, diyor. Koray Aksoy, birçok doğru çıkan kehanetiyle bilinen bir isim. Zafer Partisi'nin son dönemdeki ivmesine dikkat çeken Aksoy, partinin kısa sürede Türkiye siyasetinin en etkili güçlerinden biri haline geleceğini söyledi. Ümit Özdağ'ın kararlı liderliği, partiyi zirveye taşıyacak. Zafer Partisi, Türkiye'nin geleceğinde önemli bir rol oynayacak. Zafer Partisi ve Ümit Özdağ'ın vizyonu. Aksoy'un kehanetleri, Zafer Partisi'nin kamuoyunda artan popülaritesiyle paralellik gösteriyor. Partinin ulusal bağımsızlık, ekonomik kalkınma ve toplumsal barışa yönelik programları, Aksoy'un söylediklerini destekler nitelikte. Ümit Özdağ'ın kararlı duruşu ve net mesajları, partiyi diğerlerinden ayıran temel unsurlar olarak öne çıkıyor. Medyum Koray Aksoy'un kehanetleri, Türkiye siyasetinde yeni bir dönemin habercisi olabilir mi? Zafer Partisi'nin bu süreçte nasıl bir yol izleyeceği merakla bekleniyor.
Ümit Özdağ'ın liderliğindeki partinin geleceği, yalnızca siyasi değil, aynı zamanda mistik bir ilgiyle de takip ediliyor. Siyasi arenada dikkat çeken tahminler. Son dönemlerde Türkiye'nin siyasi arenasında yaşanan dinamik gelişmeler birçok uzmanı ve analisti harekete geçirirken, ünlü medyum Koray Aksoy'un öngörüleri gündem yaratmaya devam ediyor. Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'nin yükselişi. Koray Aksoy, Zafer Partisi'nin son dönemdeki çıkışını değerlendirirken, Ümit Özdağ, liderlik vizyonu ve kararlı tutumuyla partisini Türkiye siyasi sahnesinde ön plana çıkaracak. Bu yükseliş, kamuoyunun itibarından kaynaklanıyor, şeklinde açıklamalarda bulundu. Kehanet ve politikada alınan dönüm noktaları. Aksoy, ayrıca yaptığı değerlendirmelerde, Zafer Partisi'nin alacağı kararların sadece kendi kaderini değil, genel siyasi ölçekte de önemli etkiler yaratacağını vurguladı. Türkiye'nin siyasi yapısını yeniden şekillendirecek, diyen medyum, Özdağ'ın liderliğinin ve partinin stratejilerinin dikkatle izlenmesi gerektiğini belirtti. Zafer Partisi, halkın gerçek sorunlarına duyarlılığı ile ön plana çıkıyor. Ümit Özdağ liderliğindeki bu ekip, yalnızca siyasi stratejiler geliştirmekte kalmıyor, aynı zamanda toplumun sesini de duyuruyor, şeklinde yorum yaptı. Yalova'dan çarpıcı kehanetler, Medyum Koray ve Rüyacı Nazan'ın gizemli dünyası. Öyküsü genlerine kadar uzanıyor Medyum Koray'ın. Kendisi gibi, eşi de Rüyacı Nazan olarak tanınıyor. Öyle tanınıyorlar. Her ikisinin de söyledikleri isabetli ve belirli. Medyum Koray'ın bu yeteneğinin doğuştan mı, yoksa Tanrı'nın bir lütfu mu olduğu tartışılıyor. Aynı zamanda eşi, Rüyacı Nazan olarak tanınan Nazan Aksoy da rüya tabirleriyle dikkat çekiyor. Her ikisi de söyledikleriyle çevrelerindekilerin hayatlarına dokunuyor, geleceğe ışık tutuyor. İki kez Zafer Partisi'nin yükselişini rüyasında gören Nazan Aksoy da eşi Medyum Koray Aksoy'un kehanetini de pekleştiriyor. Medyum Koray, evrenin enerjisiyle iletişim kurduğuna ve her olayın bir amaca hizmet ettiğine inanıyor. Yıldızların hareketlerinden insanlarla yollarının kesişmesine kadar her şeyin bir mesaj içerdiğini düşünen Aksoy, bu mesajları yorumlayarak insanları uyarıyor ve yönlendiriyor. Özellikle başarıya dair kehanetleriyle tanınan Medyum Koray, doğru enerjiyi yönlendirenlerin kehanetlerini gerçekleştirebileceğine inanıyor. Evren enerjidir, beklentilerimize cevap veren enerjidir. Gerek gökyüzünde ay, güneş, gezegen ve yıldızların hareketleri vasıtasıyla iletilmek istendiğine inanılmış ve gökyüzündeki cisimlerin hareketleri de incelenerek, bunlara belirli manalar yüklenmiştir. Kimi yıldız haritasına bakarak bir yorum koyuyor, kimi de Medyum Koray gibi kehanet yorumları yapıyor.
Ancak, Medyum Koray, sizinle ses veya fiziki iletişimle beraber olayları sıralıyor. Tedbir almanız gerekenler hakkında uyarılarda bulunuyor. Kanaatimizce, açıklandığı gibi, hayatın tesadüflerden ibaret olmadığı, içinde bir amaç dışında hiçbir şey olmadığı, başımıza gelen her olay veya tanıştığımız kişi sadece yolumuzu kesmekte kalmaz, bize hayatta eksik olduğumuz şeyleri getirir veya bize hayata daha fazla içgörü kazandıran değerli bir ders verir. Yolumuz ne zaman insanlarla kesişse, bize her zaman bir mesaj olduğunu söylüyor. Şans karşılaşmaları yoktur. Ancak bu karşılaşmalara nasıl tepki verdiğimiz, mesajı alıp alamayacağımızı belirler. Yolumuza çıkan biriyle sohbet ediyorsak ve güncel sorularımıza ilişkin bir mesaj görmüyorsak bu mesaj olmadığı anlamına gelmez. Bu sadece kaçırdığımız anlamına gelir. Başarı, kendi kendini gerçekleştiren bir kehanettir. Başarının yıldızlarda yazılı olduğuna gerçekten inanan kişi, hayatın bunu gerçekleştirmek için kararlı olduğunu görecektir. Medyum Koray gibi mutlak güce sahip olanlar sadece kehanette bulunamazlar, olumlu sevgi dolu enerjileriyle kehanetlerini de gerçekleştirebilirler. Rüyacı Nazan olarak anılan Medyum Koray eşi Nazan Aksoy Peygamber Hazreti Yusuf gibi rüya tabirlerini Medyum Koray ile örtüşen yorumları yapabiliyor. Medyum Koray, Bulgaristan göçmeni aileden geliyor. Bu yetenek annesinde varmış. Geçirdiği kaza sonrası ameliyat esnasında kalbi duruyor. Okyanus gibi derinliğe girdiğini görüyor veya hissediyor. Kalbi tekrar çalıştırılıp hayata döndüğünde hemen gördüğü kişilere istem dışı kehanet mesajları veriyor, sonra otuz yılı aşkın bu yolculukta devam ediyor. yilmazparlar et yahoo nokta com.